Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Nişantaşı'nda gördük sizi.
Evet, bugün alışverişe çıktık.
Alışveriş mi?
Repo günümüz, boş günümüz, öyle değerlendirelim dedik artık bugün.
Nasıl gidiyor Kardeşlerim dizisi?
Vay, çok iyi gidiyor yani. Hep her hafta birinci, ikinci, üçüncü yani ön sıralarda gidiyoruz.
Her hafta birincisiniz.
Reytinglerimiz çok iyi. Şimdi sanırım hani o, e, elliden fazla ülkeye satılmış. En son İspanyolcasını gördüm kendimin.
Şahane.
Vay dedim ya, şakır şukur İspanyolca <laughs> konuşuyormuşum, haberim yokmuş.
Ne güzel.
<laughs>
Nasıl?
Nasıl Türk dizilerinin bu kadar beğenilmesi, tabii güzel işler yapıyorsunuz.
Seslendirmişler.
Beğenilmesi için ne düşünüyorsunuz?
Ya çok gurur verici. Tabii dünyanın her yerine satılıyor olması, şu anda Güney Amerika'da çok iyi, Orta Doğu'da öyle, Balkanlar'da öyle. Yani çok güzel, Türk dizileri şu anda dünyayı fethediyor.
Eskiden biz onlardan alıyorduk Güney Amerika'dan.
Şimdi onlar bizden alıyorlar.
<laughs>
Almaya da devam edecekler.
Evet. Komik oldu değil mi İspanyolca siz kendinizi?
Çok komik hakikaten. İyi Orhan falan diye. <laughs> Fakat güzel yorumlar var. Kim seslendirdiyse İspanya, İspanyolcasını gerçekten sesimin aynısı ve herkesten çok olumlu yorumlar geldi. Vay be, nereden bulmuşlar bu hanımefendiyi diye. Gerçekten tebrik ediyorum yani. Çok çok iyi.
Dizi şahane gidiyor. Tepkiler nasıl efendim size karşı
Kaydettiğim yani telefonunun verdiği.
Valla çok güzel yani, çok mutluluk verici.
sokakta, dışarıda?
Ee, sokaklarda seyircinin sevgisini almak çok güzel. Yani çok bizden, çok herkese ait bir kadın oynadığım için keyif veriyor bana da.
Siz oyunculuğunuzla yurt dışında da çeşitli e, haberlere konu olmuşsunuz, gündeme geliyorsunuz, ödülleriniz de vardı.
Doğru.
Bir ayağınız da yurt dışındaydı. Şimdi dizi gereği daha çok buradasınız herhalde.
Ya benim e, aslında misyonum şu oldu. Ben Amerika'da biliyorsunuz oyunu yazdım ve oynadım İngilizce. Sonra Türkçe'ye çevirdim.
Hı hı.
Şimdi Mart'ta da bir özel gösterim olacak Türkçe versiyonuyla. Ben orada üretiyorum, buraya getiriyorum, burada üretiyorum, oraya götürüyorum.
Hı hı.
Neden böyle Avrupa'dan yani Amerika'dan da vazgeçemiyorsunuz yani bir ayağınız da orada. Bunun özel bir sebebi.
E, e, tabii orada da senelerim var, üretimim var, orada çektiğim film var, orada yaptığım tiyatro oyunu var. Ben böyle iki ülke arasında hani bir köprü olmaktan keyif duyuyorum.
Peki burada bir dizide oynamazsanız Amerika'da mı yaşıyorsunuz? Nasıl yaşıyorsunuz?
İki ülkede birden yaşıyorum. İş neredeyse orada yaşıyorum ben.
Bir e, sinema filmimiz var galiba. Festivale katıldı.
Evet, yönetmen olarak çektiğim bir film var. Onunla da e, Tribeca Film Festivali'ne e, başvurumuz yapıldı. E, altı yedi tane uluslararası festivalde e, gösterilecek diye umuyoruz şu an.
Ne zaman olacak bu?
E, bütün Nisan'da belli olacak.
Hı.
O zaman güzel haberler vereceğim size.
Tamam, şahane. Söyleyeceğiniz bir şey varsa bize...
Kendinize iyi bakın.
Siz...
Neler aldınız efendim? Alışverişsiniz de yani. Şeyinizi.
Ba, cips aldık. <laughs>
Niçin?
bu, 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 bu pahalılıkta cips alabildik ancak. <laughs> Yok.
Cipse benzemiyorum. Ha cips var.
Ha, cimsi var.
Cips aldık. Arkadaşımın doğum günü, ben ona hediye aldım.
Ha, parti var o zaman.
Evet.
Doğum günü partisi var.
Evet.
Ne aldınız acaba?
Doğum günü partisi yapacağız.
Hediye.
Bornoz aldım arkadaşıma <laughs> üşümesin diye.
<laughs> Öğrenmiş oldunuz siz de.
<laughs>
<laughs> Biliyor, yanında aldım. Hatta onu kandırdım.
Evet.
Aa ne beğendim burada dedim. Sonra da doğum günü hediyesi ben alıyorum dedim. Böylece güzel oldu. İhtiyacı olan bir şey almış oldum.
Çok iyi yaptınız.
Çok güzel oldu.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
ederim. Çok sevgiler.
Sağ olun.
Bay bay.
Sağ olun.